Merhaba arkadaşlar, bu leğende eski topraklarım vardı. Eski derken önceden harmanlamış olduğum toprağım ve bütün saksılarım böyle bir arada. Üzerine de bir poşet yeni aldığım torfu boşalttım. Amacım toprağımı biraz daha yumuşak hale getirmek ve bunları artık bitkilerime kullanacağım. Şu an çok nemli bir toprak. Poşetten olduğu gibi boşaltınca biliyorsunuz nemli oluyor poşetin içinde. Ve altta da benim bütün elementlerim, yani perlit, pomza, lav kırığı, lav taşı hepsi içinde olan toprağımı bu şekilde alt üst ederek şöyle içinde de birkaç böyle evsel atıklarım da vardı. Onları da böyle harmanlayacağım ve görmüş olduğunuz bütün büyük saksılarıma paylaştırarak bir dikim yapacağım. Bugün ne dikimi yapacağım arkadaşlar? Bugün yine lilyum aldım ben. A101'e biliyorsunuz ilkbahar itibariyle artık bahçe çiçekleri, soğanları, bitkileri, saksıları yavaş yavaş geliyor. A101'e de gittim ve orada zambak soğanlarını gördüm. Bu arada arkadaşlar lilyum zambağın Latince ismidir. Biz <clears throat> zambak olarak biliyoruz. Zambak deyince yani lilyum demek istediğimi anlayın. Bazı takipçilerim zambakla lilyumu ayrı bitki sanmışlar. Ona da burada bir açıklık getireyim. Zambak Latincesi lilyum demek. Bu toprağımı şöyle bir güzel harmanlayacağım. Şimdi bir elimde kürek, bir elimde kameram. Tabii ki biraz zorlanıyorum. İyicene harmanladıktan sonra saksılarıma paylaştıracağım. Dikilecek çok bitkilerim var. Çok güzel dekoratif bitkiler, aranjmanlar yaparak bahçemi dekor edeceğim. Yani seramın etrafında rengarenk çiçeklerim olsun istiyorum. Şimdi sizlere aldığım bitkileri göstereyim. Ben akşamüstü saat 5 gibi falan gittim. O saatte de tabii ki kalanlar sadece bunlarmış. Çok fazla seçenek kalmamış açıkçası. Perşembe günü yeni ürünleri geliyor. Bir gün öncesinden bitkileri çıkaracaklarını tahmin de etmiştim. Keşke sabahtan gitseymişim ama çarşıda işim vardı, aklıma geldi, girdim. Ve bu 3 çeşidi aldım. Biri kırmızı, biri pembe, ortadaki de sarı gördüğünüz gibi. Her pakette iki tane, ikişer tane soğanı var.
Bazen öyle oluyor ki soğanlar çok sağlıksız, böyle küçücük, buruşmuş, susuz olarak görünüyor. Bu da hafif bir yumuşak ama bana yine önceki gördüklerime nazaran sağlıklı geldi. İnşallah olur. Daha önce aldım. Bakın bu daha bir sert, daha bir dolgun, ağır bir soğan. Ortasından da sürgününü görüyorum. Ortasından evet. Bu iyi. Diğerleri hafif yumuşak ama bakalım şöyle yine dikeceğim bunları. Bunların üretimi yavruluyor. Kendi kendilerine yavru yapıyorlar, yumru yapıyorlar. Bir önceki lilyum dikim videosunu da yine koyarım. Görürsünüz oradan. Bir sürü yavrusu var. Bakın bu iki soğanlı gibi olmuş. Bunların her bir dişinden de üretim yapanlar var ama hiç gerek yok. Bir tane alın, seneye bir sürü yavrusu olur etrafında. Evet, böyle bölünebilir ama ben bölmeyeceğim. Bu şekilde kalacak. Yani bu sene iyi denk geldi. Böyle biraz daha sağlıklı geldi bana soğanlar açıkçası. Bilmeyenler için bunun altında da zaten gösteriyor. Talimatı var. Buraya bakarak da bizi yönlendiriyor paketi. Buradan ne kadar derinlikte olacağını, dikeceğimizi hepsini gösteriyor. Şimdi bunları ben tek bir saksıya dikmeyi planlıyorum açıkçası. Şöyle saksımın dibine bakın birazcık ahır gübresi koydum. Şöyle harmanlayacağım onu. Şöyle bir avuç kadar falan koydum. Bunun üzerine biraz daha toprak ilavesi yapacağım. Biraz da böyle kompost toprağım var. Ondan da koyacağım. Çünkü soğanlar kompostlu, yumuşak, gübreli toprağı çok seviyorlar. Benim bahçe toprağından söktüğüm soğanlar inanın böyle dediğim gibi bilmiyorum anlattım mı? Öncesinde böyle pomza taşı, pomza kumu yoktu ve sakız gibiydi arkadaşlar. Ne diksem olmuyordu ve daha önceki yıllarda da ben 12 adet ağaç zambak soğanı almıştım. Ağaç zambak da kokuludur, çok değerlidir gerçekten. Hani bunlar falan onun yanında çok basit kalıyor.
Toprağımın da geçirgen olmadığından dolayı ben o ağaç zambaklarını maalesef kaybettim. Çürüdüler, toprağın altında gelişmediler, yavru yapmadılar. Keşke böyle saksıya dikseymişim ama bilemedim. Yani bahçe ortamında ben de ilk defa ilk deneyimlerimi yaşadım o senesi. Ne diktiysem bazısı oldu, bazısı olmadı. Zamanla bahçe toprağını geçirgenleştirdikçe daha iyi verim almaya başladım. Şimdi bu şekilde soğanları buraya yerleştirdim. Sonrasında da aralara yine farklı soğanlar da dikeceğim. Sümbül soğanlarım var. Onlardan aralarına serpiştireceğim. Hem de haseki küpelilerimden içinde olsun istiyorum. Zambaklar tabii ki büyüyene kadar haseki küpelim açacak, sümbülüm açacak. Sonrasında belki lilyum, yani aşama aşama açsın istiyorum. Dolayısıyla ben şimdi tekrar soğanları çıkardım arkadaşlar. Hepsini böyle derinliğini, soğanın ihtiyacı olduğu derinliğe göre dikiyorum. Tekrar soğanları buraya yerleştireyim. Sonra da aralarına sümbül soğanlarını, yani onlar zaten yeşerdi, onlar bayağı bir açmak üzere oldular. O boyuta geldiler. Söktüm. İnşallah açar. Açmazsa da seneye peş peşe açacaklar. Soğanlardan bir aranjman yapmak istiyorum bugün. Böyle planladım kafamda. Şimdi şöyle yanlara da şu soğanlarımı yerleştireyim. Bunlar biraz daha böyle gördüğünüz gibi derinliğini görebiliyorsunuz. Ne kadar derinden çıkıyor filizleri arkadaşlar. Yani bahçe ortamında kedilerden biraz heder oluyorlar. Benim sümbüllerim olsun, nergizlerim olsun. Onların hepsini bahçeyi bellerken hepsini çıkaracağım. Tekrar tekrar bahçemi düzenleyeceğim. Bunların hepsinin bir manevi değeri var benim için. 2000 yılında biz bu eve taşındığımızda ben yurt dışına gidip geliyordum ve her gelişimde de oradan Böyle soğanlardan getiriyordum. Türkiye'de hiç lale yoktu ben getirdiğimde. Şimdi bütün park bahçelerinde laleler var. Sümbüller, nergizler falan hiç yoktu. Ki o zamanlar Facebook'tur, Instagram'dır, şimdiki gibi canlılar falan da yok tabii ki. Bu kadar akıllı telefonlar da o zamanlar çok gündemde değildi, yani yoktu. Onun için bu soğanların bir anısı var benim için. Bahçemde yine o kadar güçlü bitkiler ki kendi kendilerine bir yerlerden çıkarak inanın çoğalıyorlar. Ya tohumlarından dökülüyor ya soğanları işte bölünüyor falan. Böyle ben şimdi bunları bakın diktim ve toprakla bir güzelcene etrafını dolduruyorum. Şöyle biraz daha toprağı yükselttikten sonra da diğer bitkimi aralarına dikeceğim. Bakın inşallah açacaklar. Bu haseki küpelerim, bunlar da çok güzel. Evet, bunların çiçeği de çok kısa sürüyor. Ama güçlü bir gövdesi varsa bakın birkaç tanesi peş peşe bunlar da açabiliyor. Kısa da olsa bu bitkimi aralarında görmek istiyorum. Böyle bir renk karışımı olsun. Şöyle gördüğünüz gibi bu da var. Ben şimdi bunları bir dikeyim, sonra tekrar telefonu açayım arkadaşlar. Böyle tek elimle sanırım çok daha sağlıklı bir dikim yapamayacağım. Şu küçükler olur da diğer büyüğünü dikemeyeceğim. Şöyle biraz bölebilirsem bölmeye çalışacağım. Evet, ben şöyle diktim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece toprağı doldurması kaldı. Şöyle kenarlardan dikkatlice bayağı geçirgen bir toprak oldu arkadaşlar. Yani hangi bitki olursa olsun geçirgenliği seviyor, yumuşaklığı seviyor. Bitkilerimize, böyle soğanlı bitkilere özellikle yumuşak, geçirgen olursa çok daha güzel olur. Ama toprak gübreli olsun. Ben gübreli, neden gübreli diyorum? Köyde bir ablamız böyle A101'den almış ve bildiğiniz yanmış ahır gübresinin içine dikmiş.
O kadar boylu postluydu ki anlatamam. O kadar da büyük bir çiçeği olmuş. Yani gübrenin verdiği o besin bitkilere gerçekten çok çok faydalı, daha sağlıklı, daha büyük bir soğan oluyor, daha büyük bir gövde oluyor, çiçek oluyor. Şimdi aklıma gelen bir de bu en üstte tabii ki bütün bu bitkilerimiz açacak, çiçeği bitecek, böyle kurumaya dönecek. O zaman saksı böyle kuru kuru mu kalsın en üst kısmı? Böyle hiçbir şey olmasın mı? Olsun tabii ki, ne olsun? En üstte ben yine benim saksıdan sökmem gereken o saksılardan böyle bitkiler aldım. İşte kırmızı sedumdan, prenses çamımdan, şöyle sukulentlerden yine güzel dekoratif bir görsel yapmaya çalışıyorum. Bu şekilde dikerek güzel bir sukulent saksımız olacak yani yine. Bakın her ne kadar yaprakları dökülmüş olsa da bile ben bunlara kıyamıyorum. Böyle çünkü gövdeleri artık anaç oldular. Bonsai şeklinde. Köklerini gömdükten sonra gövdelerden yine bu kocaman saksıdan sarkan dallar, bebekler olsun. Hem sukulentlerim büyüyecek burada. Hem seneye yine ne olacak? Sukulentlerim büyümüş olacak. Dibinden yine bu gördüğünüz güzelim soğanlı çiçeklerim çıkacak. Daha coşkulu, daha bir güzel, belki daha fazla dallı olarak diyeyim, soğanlar çoğalacak ya, hani daha gür bir şekilde çıkacak. Ay anlatamadım. Bu şekilde dikmekte fayda var. Yani yine bakacağım boş kalan yerlere, gördükçe bir şeyler dikebilirim. Dediğim gibi bakın ortası kuruyacak, ortası bomboş olacak. Bitkiler açıp kuruduktan sonra oralara da bitkiler ilave edeceğim. Böyle inanın o kadar çok iş var ki böyle büyük büyük saksılarım hep toprakla dolacak, dikilecek bir sürü bitkilerim var. Buraya kadar toprak, üzerine soğanlar, sonra yine aşama aşama dediğim gibi açmasını istediğimiz, saksıda görmek istediğimiz bitkilerimizi aralara dikerek çok güzel yaza hazırlık böyle dekoratif saksılarımız, bitkilerimiz olabilir. Bunlar da burada büyüyecekler. Yine en sonunda bana kalan sukulentler olacak yani. Hepsi mevsimine göre açacak, sönecek, bitecek ve sukulentlerle hayatımıza devam edeceğiz.
Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur, bilgi içerikli olmuştur sizler için. Abone olmayanlarınız varsa olur da beni takip alırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.